Hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün sizlerle A sesimizle ilgili heceler, kelimeler ve cümleler oluşturacağız. Birlikte okuyacağız. Hazırsak başlayalım. A, U, al, al. Tekrar okuyalım. A, U. Birleştirelim. Al. Parayı al. Al. Evet, şimdi al hecesinin bulunduğu kutucukları boyayacağız sevgili öğrencilerim. Sizler videoyu durdurun. Al yazan heceyi bulun ve boyayın. Evet, birlikte bakalım ilkine. Burada ne var? A var değil mi? A. Bunu boyamıyoruz. İkinci al. Evet, al. Burayı boyuyoruz değil mi? Al. Evet, burada sadece L sesimiz var. Bunu öğrenmedik. Evet, burada da büyük L sesimiz var. Bunu okuyalım. Evet, bunu da öğrenmedik. Burada büyük A sesimiz değil mi? Evet, bunu okuyalım. Al değil mi? Boyuyoruz. Al. Çok güzel. U, A. Birleştirelim. La. La. Tekrar okuyalım. U, A. La. La. Evet, şimdi de la hecesi bulunan kutucukları birlikte boyayalım. Evet, ilk başta A var sadece. Biz la yazan heceyi boyayacağız. Evet, al değil mi? Bunu boyamıyoruz. Evet, alla karıştırmayalım. Burada el, el bu da değil. Evet, la değil mi sevgili öğrencilerim? L önce, A sonra bakın. La. Evet, burada A önce, L sonra olunca al, L önce, A sonra olunca la. Bizler la hecesini boyayacağız. Bunu boyuyoruz. La. Burada büyük L sesimiz. Evet, burada da la değil mi? Bunu da boyayalım. La. Burada büyük A'mız var. En sonunda da A, L, al. Bunu boyamıyoruz. Devam edelim. E, la. Ela. Ela. Evet, kızımız Ela değil mi? Ela. Tekrar okuyalım. E, la. Birleştirelim. Ela. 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 Şimdi sevgili öğrencilerim, dikkat etmemiz gereken bir yer var. Evet, özel isimleri, insan isimlerinin ilk harfini ne yapıyoruz? Büyük yazıyoruz değil mi? E'miz gidiyor. Yerine bakın. Büyük E'miz geliyor. Ela. Evet, Ela yazarken ilk harfimizi büyük E ile yazıyoruz. Ela. Bu şekilde. Tekrar okuyalım. Ela. Bakın kızımız Ela.
Şimdi de Ela hecemizi, kelimemizin olduğu kutucukları birlikte boyayalım. Okuyalım birlikte. İlk kutucuğumuzda el yazıyor. Evet. İkinci kutucuğumuz Ela değil mi? Evet. Bunu boyayalım. Evet. Şimdi evet, L önce, E sonra olunca neydi? L. Bu da değil. Bunu okuyalım. Elle. Evet. Bunu öğrenmedik. El değil mi? Burada da yine el var. En sonda Ela. Bunu boyuyoruz. Ela. Evet. Bizim bulmamız gereken kelimemiz neydi? Ela'ydı değil mi? Evet. iki tanesini boyadık. Devam edelim. La, le. La, le. Birleştirelim. Lale. Lale. Evet. Çiçeğimiz lale çiçeğimiz. Unutursak bu çiçeğimiz bize laleyi hatırlatacak. Lale. Tekrar la, le. Lale. Birleştirelim. Lale. Evet. Lale çiçeğimiz. Şimdi sevgili öğrencilerim, lale çiçek değil de kız ismi olduğu zaman yine ne yapıyorduk? İlk harfimizi büyük yazacağız değil mi? Evet. Nasıl yazıyoruz? Bakın. La, le. Birleştiriyorum. Lale. Evet. Bu şekilde değil mi? Evet. Kız ismimiz bakın. Lale yazarken büyük harfle L yazıp lale. Çiçek yazar ismi olan lale yazarken küçük harfle yazabiliriz. Şimdi de lale kelimemizi bulup onu boyayalım. Birlikte okuyalım. Ela, e, la, ela. Bu değil. Ele, ele. Evet. Al değil mi? Lale, lale. Bunu boyuyoruz. Evet. Ela, ela, lale, lale. Bunu da boyuyoruz değil mi? İkisi de. Evet, bu sadece la, la. En sondaki ele, ele. Bunu da boyamıyoruz. Al, a. Birleştirelim. Allah, Allah. Evet bakın L sesine tam bağlarken diğer A sesimize geçiyoruz. A, la, Allah, Allah. Evet, Allah geyik var değil mi? Aklımızda bu şekilde kalsın. Allah. Tekrar al öğrenmiştik. A. Ne oldu? Allah. Birleştirelim. Allah. Evet, geyiğimiz Allah geyiğimiz. Şimdi sevgili öğrencilerim, öğrendiğimiz kelimelerle ilgili 3 sayfa size cümleler oluşturdum. Birlikte okuyalım. Evet, başlığımız ne? Ela. Ela. Evet. Ela. Al. Ela. Al. Evet, ikinci sıraya geçiyoruz. Evet. Lale. Al. Lale. Al. Evet, üçüncü sıramız Ela.
Lale, al. Ela, lale, al. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi baştan hızlıca tekrar okuyalım. Ela, al. Lale, al. Ela, lale, al. Evet, bu sayfayı okuyalım birlikte. Başlığımız lale. Lale, lale, al. Lale, lale, al. Bakın bu ikisinde bu isim olan lale büyük harfle, bu da çiçek olan lale küçük harfle yazıyoruz. Devam edelim. Ela, el, ele. Ela, el, ele. Devam edelim. Ela, lale, el, ele. Evet. Ela, lale, el, ele. Hızlıca tekrar edelim. Lale, lale, al. Ela, el, ele. Ela, lale, el, ele. Evet, son sayfamız. Başlığımız Allah. Evet. Ela, lale, evet. Elle. Ela, lale, elle. Evet. Nedir? Ela, Allah, lale, al. Ela, ala, lale, al. Devam edelim. Lale, 2, lale, al. Lale, 2, lale, al. Baştan tekrar. Ela, lale, elle. Ela, ala, lale, al. Lale, 2 lale, al. Evet sevgili öğrencilerim, A sesimizle ilgili kelime ve cümlelerimiz bu kadar. Bir sonraki harfimizde ve dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.